Baylar bayanlar toplanın.
Evet. Hanımlar, okulumuzun ve takımımızın yeni öğrencisiyle tanıştırmak istiyorum. Ateş Atahanlı. Kendisi yurt dışından transfer. Uzun zamandır ülkemizde değildi. Ona gereken ilgiyi, alakayı göstereceğinizi düşünüyorum. Kendisini evindeymiş gibi hissettirmenizi rica ediyorum. Lütfen.
Evet beyler, antrenmanları eksiksiz, bahanesiz gelmenizi istiyorum. Arkadaşların okulu sana gezdirir. Dağılabilirsiniz.
Ekim. Selam. Okulu bana sen gezdirir misin? Buranın geleneğiymiş galiba. Yani yeni gelenlerin güzel kızlar tarafından gezdirilmesi.
Yani ben öyle bir gelenek bilmiyorum.
Uydurdum tabii ki. Ama sen gezdirirsen memnun olurum.
Peki olur. Tamam ama önce üstümü değişmem lazım.
Tamam, olur.
Arkadaşlar, yalnız burası alev aldı. Farkında mısınız?
Pardon.